Biraz konuşalım baba. Geç baba.
Ben müsaadenizi isteyeyim. Sizin konuşacaklarınız var.
Çıkma kızım çıkma. Senden bir ayrımız yok. Sen de artık bu ailenin bir kızı sayılırsın.
Ben burada yokum diye olup biteni sakladınız anlıyorum da. Artık geldim. Yapmamız gereken ilk şey Ali'yi oradan çıkarmak.
Oğlum, bak bizi ikna ettin, gül gibi kızımızı o serseriye verdik. Yetmedi mi başımıza açtıkları? Evimizin, işimizin derdine düşeceğine o serserinin peşine mi düştün?
Ali kadar taş düşsün başınıza. Ali'm Dokal'i kurtarmak için, teknenin taksitlerini ödemek için kendini yaktı. Damadımız yandı diye üzüleceğinize.
Kızım, biz mi dedik ona kaçakçı ol, çoluk çocuk, kadın, garibanları ölüme götür diye? Acımızdan ölseydik, sokaklarda kalsaydık da bu vebal boynumuza dolanmayaydı.
Baba, bak ben askerdeyken denizden çoluk çocuk kadın topladım. Evinden barkından olmuş tek derdi çocuğu olan bir sürü mültecinin perişan olduğunu gördüm. Her gece yatağa yattığımda kendi kendime soruyordum bir insan bir insana bunu nasıl yapabilir diye. Şimdi sen bana gelmiş diyorsun ki bunu yapanlardan biri Ali, kardeşin.
Sen hiç benim kimseye leke sürdüğümü gördün mü?
Görmedim baba.
Kimseye yok yere karalamalarına müsaade ettiğimi gördün mü? Ama Ali Ekber bu lekeyi hem kendisine hem aileye sürdü.
Peki. Bu derdi başınıza ben açtım madem. Bu vebalin altında bırakmam sizi, merak etmeyin.